Selam. Üstüme indim çünkü dışarısı on iki derece, çok soğuk. Saç bandını taktım. Tenisçiye benzemişim. Bilmiyorum, hiç tenisçi görmedim. Hep kadın tenisçileri izlerdim. O yüzden erkek tenisçiler nasıl gözüküyor bilmiyorum. Ama tenisçi bandı olduğu için tenisçiye benzemem gayet normal bence. Saçlarım sik gibi. Videoyu kapattıktan sonra düzelteceğim. Çünkü işlevine göre kullanmak lazım. Bu şekilde kullanmak lazım. Çok kötü gözüktüğü için bu şekilde kullanacağım. Video bittikten sonra böyle yapacağım. Umarım mikrofondan sesi iyi geliyordur. Çünkü bunu BİM'den on liraya aldım. Tavsiye etmiyorum. Yarak gibi kulaklık. Buraya gelmek için aldım. Umarım beni bir ay kadar iade, idare edebilir. Umarım yani. Edemezse burada BİM yok, A yüz bir var. A yüz birde FETÖ'nün marketi olduğu için almak istemiyorum. Aman ha. Terör örgütleşme falan diye içeri alırsınız. Aman diyeyim, Jahrein'e geçen domates salçası mevzusu yüzünden öyle bir dava gelmiş. Aman diyeyim, adresimi bile yazsınız ki. Za. <laughs> Adresim yok ki. Ağlarım. <laughs> Neyse. Köydekiler beni o kadar uzun zaman görmemiş ki. Diyorlar kilo vermişsin. Ve diyorum ki seksen kilo oldum. İşlerinden oha amına koyayım demek geçse de dışlarından inşallah diyorlar. Öyle bir hadise durumu söz konusu. Bakın karşıdan araba geliyor. Durdu. Yeah. Peace out.